Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Hanımların vazgeçemediği, çok beğendiği tüy desenli yazmalardan bir tanesi. Renkleri de çok güzeldi. Bu yazmamı geçtiğimiz birkaç videoda kullanmıştım. Videolarımı takip eden arkadaşlar belki hatırlayacaklardır. Bu yazmamın kenarında çok güzel bir oya yaptım, bitirdim arkadaşlar. Bitirdiğim oyamı göstermek istedim size bittikten sonra. Daha yeni ütülendi. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Yapılışı oldukça kolay bir model. Çimenini yapmak birazcık daha sıkıcı ama üst kısmı çok çabuk ilerleyen modellerden. Instagram'da da üst kısmını nasıl ilerlettiğimi, üst kısmının renk renk çiçeklerini nasıl sıraladığımı paylaşmıştım. Belki rast gelmişsinizdir beni Instagram'da takip ediyorsanız. Oyam bu şekilde. İçindeki renklere göre yaptım. Böyle kırmızı renk. Birazcık yakınlaştırayım sizin için daha güzel görebilin. Kırmızı rengi kullandım. Yeşil çimen üzerinde sarı ve kahve tonu. İçerisindeki renkleri kullandım. Hepsini kullandım arkadaşlar. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Siz de iki zincir çekerek yazmanızı tığlarsanız ya da tığlayamıyorsanız, problem yaşıyorsanız YouTube'da Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim daha önce paylaştığım tığlama videom var. Onu bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu şekilde yazmamı hazırladım. Yeşil ipim Altın Başak marka 2 numara yeşil arkadaşlar. Bu oyanın çimeni 2 sıra halinde yapılıyor. Önce alt sırayı yapıyorsunuz örümceklerle birlikte. Daha sonra üstünde bir sıra sık iğnemiz var. Şöyle göstereyim. Bir sıra sık iğne örüyoruz. Ve bu şekilde oyamızın çimeni tamamlanıyor. Oyamızın çimeni tamamlandığında zaten çimeni bile bence oya gibi çok güzel görünüyor. Belki daha önce yaptıysanız, denediyseniz. Çünkü bu çimenin üzerine çok farklı şeyler yaptık. Benim de aklımda şimdi yeni birkaç şey daha var aslında bu çimenin üzerinde kullanmak için. İnşallah onları da göstermek fırsatı bulabilirsem göstermek istiyorum. Bu şekildeydi. Ben bu oyayı çok beğendim. Yapayım derseniz eğer hemen numarasını söyleyelim. Yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 927 yazdığınızda bu oyanın videosunu bulabilirsiniz. Aynen videoda anlattığım sayılara göre yaptım. 22 numara tığ kullanarak yaptım. Oradaki sayılara bağlı kaldığınızda sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Hiç problem çıkmayacaktır. Bu oyada arkadaşlar çimen bittiğinde birazcık marul bir görüntü ortaya çıkıyor gibi. Ama ütülendiğinde o çok güzel yerleşiyor. Ondan hiçbir endişeniz olmasın. Çimeni yaparken telaşlanmayın. Bana Instagram'dan daha önce bu oyayı yapan bazı takipçilerim fotoğraf göndermişlerdi. Böyle görünmesi normal mi diye, ama ütüyle çok güzel şeklini bulan bir model oluyor. Bu oyayı yaparken şu ilk sıra çimeni örerken 4 tane trabzan yaptım. 2 tane üst üste örümcek yaptım. Yine 4 trabzan 2 örümcek devam ettiriyoruz. Benim elimde gören bir <laughs> tanıdığımız bana bu oyayı yapma, bu hiç güzel olmamış, hiçbir şeye benzememiş demişti. Sonra bittikten sonra gösterdim ona. Bittikten sonra tabii ki beğendi. Beğenmemek mümkün değil. Ben de çok beğenerek yapıyorum. Birçok değişik renginde yaptım arkadaşlar. Bu oyadan hiç yapmadıysam bir 6-7 tane yapmışımdır.
Oldukça güzel, kullanım olarak da güzel bir oya. Böyle küçük model sevenler bu oyayı bence kaçırmasını tercih etsin diyelim. Ben bu şekilde yazmamın içindeki renklere göre yaptım ama siz düz renk yazmanın kenarında yapmayı düşünürseniz elinizde bulunan artan iplerle istediğiniz gibi renklerini ayarlayabilirsiniz. Hemen video numarasını tekrar söylemek istiyorum. Önce tığlama videomu hatırlatayım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazın ve benim hemen tığlama videomu, detaylarımı anlattığım videomu bulun. Oradan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda oyayı yapmak istiyorum diyorsanız da yine YouTube'da Oya Hanım 927 yazdığınızda bu modelin videosu karşınıza çıkar. Oradan bakabilirsiniz. Aynen videoda anlattığım sayılara göre yaptım. Oyam bu şekildeydi. Ben aslında bu kırmızı, kahverengi ve sarı renk uyumunu da çok beğeniyorum ayrıca. Onu da söylemek istiyorum. Yapmak isteyenler için, videoya kolayca ulaşabilmeniz için bu videonun altına hem açıklama bölümüne hem de yorum bölümüne sizler için videonun linkini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Benim bu elimde kullandığım yazmam aslında polyester bir yazma arkadaşlar. Polyester bir yazma olduğu halde ben delmeden tığladım. Şöyle yakından göstereceğim size, köşeyi de görün. Ben delmeden tığladım. Herhangi bir şekilde yazmam zedelenmedi. Bütün detaylar tığ battı videomda vardı. Yazmam polyester. Yazmanız eğer ipek yazma olursa bu oya için ona göre bir fiyat vermenizi öneriyorum ben. Polyester yazma kullandığınızda fiyatı biraz daha uygun oluyor. Ben de bu nedenle elimde hem polyester hem de ipek yazma bulunsun diye her türden yazma bulundurmaya, almaya çalışıyorum. Dediğim gibi oldukça güzel bir modeldi. Daha farklı renklerle farklı yazmaların kenarında da yapmıştım. Çok da severek yaptığım bir model. Bu oyayı arkadaşlar fiyatını çok soranlar olacaktır diye düşünüyorum bu videonun altında. Fiyatı ne kadar, sipariş alıyor musunuz şeklinde. İnternet üzerinden sipariş almıyorum. Çok fazla sipariş vermek isteyenler var internet üzerinden. Hepsine yetişmem ne yazık ki mümkün değil. Bu nedenle internet üzerinden sipariş almıyorum. Elimde hazır olan bitirdiğim yazmaları dolap uygulamasını yüklediğinizde telefonunuza, orada Oya Hanım yazdığınızda benim elimde bitmiş olan ve satılık olan yazmalarımı görebilirsiniz. Onları da ben yaptım. Oradan da fiyatları ile ilgili de detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Fiyat şu anda vermiyorum. Neden? Çünkü video birkaç yıl geçse bile videoda verdiğim rakam üzerinden pazarlık yapmak isteyenler ya da ona bu fiyattan yaptırmak isteyenler çıkıyor. Bununla uğraşmak istemediğim için fiyat vermiyorum ama herkes kendi emeğini bilir, öyle söyleyelim. Yine de ben merak ediyorum diyenler için de Instagram'dan yazın. Instagram'dan yazanlara da fiyat konusunda bilgi veriyorum. Oradan da yardımcı olabilirim. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Hem tığlamasına hem de oyaya bakabilirsiniz. Biraz da netleştirelim.
Benim çok beğendiğim bir model. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yapmanızı güzel günlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Bence bu böyle çeyizlerde dağıtılan oyalar var ya, onlar içerisinde yer alabilecek bir oya. Hem böyle güzel, çok basit bir oya verdi bize falan diye de konuşturmaz arkasından. Hem de çabuk giden kolay bir model. Bu nedenle bu böyle çeyizlerde bizim burada dağıtmalık oluyor. Yani gelinin yanına kim giderse mutlaka bir tane yazma hediye alır. O hediye verir gelin ona. Yani bundan bol bol yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Şöyle diğer tarafını da göstereyim. Bu şekilde. Yazmaların kaç kenarını yapıyorum? O da çok soruluyor. Yazmaların 4 kenarını da yapıyorum arkadaşlar. 3 kenar, 2 kenar diye soranlar oluyor bazen ama bizim buralarda hiç 3 kenar, 2 kenar yapıldığını ben görmedim. Sadece Instagram'dan yapılan yorumlarda falan bazen rast geliyorum. Biz hep 4 kenar yaparız arkadaşlar yazmalarımızı. Bütün yazmalarımın hepsi 4 kenar. Bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Ben çok beğenerek yaptım. Böyle gitmeden önce de size bir göstermek istedim. İnşallah siz de denersiniz. Hemen biraz daha netleştireyim, daha güzel görünsün. Oyam bu şekildeydi. Yazmam da böyle. Bir de katlayıp göstermek istiyorum videoma son verirken. O hali bence daha güzel görünüyor üst üste olduğunda. Hemen katlayıp göstereceğim. Yazmam bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim sizler için. İnşallah beğenmişsinizdir. Yaparsınız, denersiniz. Güzel günlerde de kullanırsınız. Dediğim gibi tavsiye ettiğim kolay olan modellerden bir tanesi. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Yaparsanız eğer bana Instagram'dan resmini gönderin. Gönderenlere bakıyorum. Çok güzel şeyler ortaya çıkmış oluyor. Çok memnun oluyorum. Hepinizden bekliyorum. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. Herkes yapsın. Güzel günlerde kullansın diyorum. Videoda belirttiğim sayılara göre yaparsanız aynısı olur. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 927 yazdığınızda bu Oya'nın videosu çıkıyor. Oradaki sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı olacaktır. Ütülerken de ütülemenin ne kadar kolay olduğunu zaten siz fark edeceksiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.